I want ecstasy.
Evet beyler, yepyeni bir Wolfteam videosundan hepinize merhaba. Bugün konuk oyuncum Peykman Cihan kardeşim yanımda. Şimdi başlayalım. Sayfa üyelerimizle oynayacağız bugün. Şöyle 4'e 4 başlayalım.
3, 2, 1.
UTX yasak. Buradan yine söyleyeyim bunu. Başka gameplay videolarında en azından şu an gelmeyenler başka gameplay videolarına gelirlerse öğrenmiş olurlar. UTX yasak. Şöyle bizde bir ateş var. Abi lag mı var ya? Yok, şöyle başlayalım. Kralım şu camı kırmayan gerçekten oyunu bıraksın artık, ne diyeyim. Yeni fareyle pek oynayamıyorum. Diğerinin pili bitti. Daha hiç pil almaya bile gitmedim, üşeniyorum. Şöyle geri çıkalım. Orada birim var. Oha lan, kafasına gömdüm ölmedi. Lan öl be. Öl artık. Biri girdi tünele. İndirirler onu ya. İndirmişler bile. <laughs> Yok lan, oradaymış. Oha oha. Lan önümü görmedim lan. Ölmedim o. Asya. Hafif biraz kasma da var. Ondan bir dakika şöyle ayarlayayım. Heh. Kaç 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 kaç. Bu ne lan? Oha, full full tünel. Çok kontrolsüz girdik abi. Kaç kaç. Şöyle bir tane şuradan indirelim. Şöyle bir de şu kardeşimizi ahlamadık ya. Şuradan oyun süvarisini de alalım. Tünele mi girsek? Ses de kasamıyorum videoda, sesi fazla. Açmadım. Şöyle kafasına. Şuradan bir tane de böyle alalım. 4 oldu. İyi gidiyoruz. Abi çık, bomba sallayacağım. Lan bomba bitmiyor.
Şöyle 5 oldu. 6 oldu. Base'e doğru yavaş yavaş gidelim diyeceğim de. Neyse. Biz 3 kişiyiz, onlar 4 kişi şu an. Bir kişi daha geleydi iyi olurdu. Şöyle 7 oldu. Hacı'ya buradan bol bol selamlar. Ya canım azdı ya. Oyun süvarisi. Aldı bizi. 7 olmuştu. 10'a kadar yolu vardı da neyse. Şöyle bir panel geçirebilir miyiz dedik. Geçiremedik. Adam bize geçirdi. Lan. Alamadım. Fareden gidelim. Herhalde biri vardı kulenin altında. Öyle tahmin ediyorum. Oha, vuramadım. Kaç kaç kaç. Arkamızda biri. Şöyle HK reisle. Oha oha, ne biçim gömmüşüm. Hacı selam söyle diyorsun da al sana selam kardeşim. Ya alamadım onu ya. Hacı'ya buradan iyi selam çaktık. Şöyle bir girelim tünele. Lan vuramıyorum, önümdeki adamı vuramıyorum. Oha lan, zoom açtım, dur dur. Abi ne biçim bir eziyim ya, alamadım onu ya. Aleykümselam kardeşim, tamam. Buradan Ersim'e de selamlar. Full tüneldik. Öldük ya. Yaklaşık değil de 13 fark var işte. Peykman coşuyor be abi. Cihan ne yapıyorsun öyle ya?
Öldü adam. Kaç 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 kaç. O red'e tuttu, red'e. Red'e oturdu o. Kafasına gömemedim ya. Değişim bir zahmet nazarlan. Ümit'e selamlar. Biri bizim farede, farede. Lan tabanca mı yiyoruz? Arkada mı var? Abi adamlar bizim masaya kadar gelmiş. Adam akıllı bir TK yapalım ya. Patladı mı lan? Lan daha patlamamış. Oha, içinden geçtik adamın. Eko. Ya abi neredeydi ki Lojant? Almış VX1'i şov yapıyor. <laughs> Derken hip hop. <laughs> Harbiden Peykman'a iyi gidiyor dedim, adam öldü. Yok şeye Lojan'a iyi gidiyor dedim, adam öldü. Nazarım varmış ha benim de. Şöyle sağlam bir combo yapalım. Köşeye girelim de. Adamlar iyi basıyor şimdi, Allah var, mavi takım iyi basıyor. Lan ultinin kurşununu fullleyemedik bir türlü. Lan kafasına gitmiyor. Lan ölsene. Oha be, adam ölmedi. Bizden biri çıktı, takımlar dengelendi bak iyice. Şu an onlar basıyor. Peykman girdi tünele. Şimdi ölecek. Kaç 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 kaç. Alır onu ya. Peykman burada öldüğüne göre burada adam var derken yine alamadık. Beyler video editlediğim gibi atacağım. Karbona gitmeyelim. Ya adam iyi basıyor ya. Rebel Snake var ya. Şurada var biri. Kaç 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 kaç.
Şöyle iki tane buradan. Bir tane daha vardı şurada. Lan geçti adam. 3 oldu. Hafif bir geriye yaslandık bize takımca. Karavana gitmeyelim iki ateş. Lan lak mı? Ben almıştım ya hip hop. Şöyle 5 yapalım. Gerçi bu canla çok yakından oynamamam lazım benim ama. Lan hayır. Çiziyor zannettim bir ara. Bastılar bak, bastılar. İyi basıyorlar ya. Yok yok, bende o. Çiziyordu lan Peykman. Alamadım ya hacım. Hacı da bize buradan bir selam çaktı. 40 saniye kaldı. 4-5 sayıyla öndeyiz. Peykman bastı. Dur dur dur, arkada var, dur. Alamadım ya. 17 canı varmış lan, ben seni çizeceğim. Abi hip hop bildiğin tak takla oynuyor adam yani, elinde silah yok. Bir tane kaldı, şunu bir 25 yapalım. Yine öldüm. Yuh. Lan fark 1 oldu. Beyler ölmeyin beyler. Aman beyler. 25 olacak. Ya göremedim ki. Kaybettik. Yuh. Kaybettik ya. Neyse beyler, hepinize videoya katıldığınız için teşekkür ederim. Bugün konuk oyuncumuz Peykman Cihan kardeşim de, onun kanalının linkini de altta atacağım. Yenildik ama olsun, ben video atacağım. Allah'a emanet olun, görüşmek üzere.